Arkadaşlar bugün size tavuktan güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Yaparak yarım fincan sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı domates salçası, yarım tatlı kaşığı karabiber, pul biber tercih tabii ki tamamen sizin. Yarım tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Renk vermesi için 1 tatlı kaşığı da kırmızı toz biber atacağız. Önce bunu bir çırpalım. Bunda kesinlikle su kullanmayacağız. İşe yaramayan kemik yerini alacağız. Ortasından bir kere daha. Kırdığımız tavukları hemen sosun içine atalım. Arkadaşlar bu yemeği tavuğun her yerinden yapabilirsiniz. En ufak bir tereddütünüz olmasın. Pişmez olmaz diye. Hiç yemek yapmayı bilmeyen bir insan bile bu yemeği çok rahatlıkla yapabilir. Şöyle patateslerin büyüklüğünü de gösterelim. Aynı tavuklara uygun. Soğanları da iri doğrayacağız. Karıştırırken içinde dağılır, dağılsın hiç önemli değil. Biz lezzet yemeği yapıyoruz. Size en basit yemek nasıl yapılırsa onu göstermeye çalışıyorum. Kapya biber şart değil, elinize varsa kullanın, yoksa kullanmayın. Daha önce de söylediğim gibi kesinlikle su kullanmayın. Pişmez diye en ufak bir tereddütünüz olmasın. Buna ne kadar su koyarsanız pişme süresi o kadar uzar. Hatta pişmez bile. Şimdi bunu karıştıracağız. Fırınımızı 190 derece 50 dakikaya ayarladım. Hemen şöyle bir borcamın içine dökelim.
Arkadaşlar bu salça koruma görevi yapacak, yemeğe sulandırmayacak, için için pişirecek. Onun için su katmayın diyorum. Onun için daha çabuk pişer diyorum. Bu kadar basit bir yemeği herkes yapabilir. Hemen kapağımızı açalım. Dereceye de baktığınız zaman 47 dakika, 50 dakikaya ayarladım ben bunu. 190 dereceye. Yani bazen soruyor usta işte fırını ne kadar ısıtacağız? Çok fazla ısıtmak önemli değil. 2-3 dakika yeterli. Kapağı kapatıyoruz. Beşine geçiyoruz. Burada yarım fincan sıvı yağ var. Onu boşaltıyoruz. Tabii ki bu çorbanın olmazsa olmazları var. Burada 5 diş dövülmüş sarımsak var. Hemen ne yapıyorum? Ortalama 2 dişe yakınını içine atıyorum. Geri kalan sarımsağı asıl lezzette kullanacağız. En son kullanacağız. Önce sarımsağın şöyle hafiften bir yanmasını bekliyoruz. Sarımsağımız şöyle bakın rengini kaybetmeye başladı. Bu değişik bir aroma verecek. Hemen içine kişi başı olarak hesaplayacağız. Tarhana atıyoruz. Kişi başı bir kaşık. Tabii ki bu tarhananın içindeki un oranına göre değişir. Genelde bir kaşık bir kişi başı olarak tek geliyor. Beşinci kaşık tarhanamızı da attık. En kısık derecede şöyle tarhanayı bir karıştıralım. Tarhanayı kavururken de az kavuracağız. Çok fazla kavurursak ne yapar? Yanar, tarhananın acısı çıkar. Şöyle ocağın altında göstereyim. Arkadaşlar şöyle bakın, ortalama bir dakika kadar kavurdum. Tam bu aşamada içine şöyle tepeleme bir tatlı kaşığı kuru nane atıyorum. Artık bundan sonra tarhanamızın yanma riski kalmadı. Sebebi de içine giren her yeri malzeme ne yapar? Tarhananın sıcağını, ocağın sıcağını, yağın sıcağını kendi üstüne çeker. 2 dakika kadar da tarhanayla kısık ateşte kavuracağım naneyi. 2 dakika geçti. Mutfağın içine inanılmaz derecede güzel kokular yayılmaya başladı. Nane kokusu, tarhana kokusu. Şöyle bir, şöyle 2 kaşık da tatlı kaşığı da domates salçası attım. Domates salçasını da bir kavuracağız. 2 dakika geçti. Burada 5 su bardağı soğuk su var. Önce şöyle ortalama 2 bardak kadarını boşaltıyorum. Önce bir karıştıracağım, dağıtacağım. Kalan suyu ondan sonra vereceğim. Suyun hepsini birden kaldırıp verirsek içindeki tarhanayı dağıtamayız. Benim yemeğim olmaz, beğenilmez. Buna benzer en ufak bir tereddüte, şüpheye düşmeyin. En sonunda da su ayarını göstereceğim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Karıştırdıkça ne yaptı? Yoğunlaştı. İyice karıştırdıktan sonra suyun tamamını veriyorum.
Toplamda 5 su bardağı su oldu. Yavaş yavaş ne yapacak? Kaynayacak. Ortalama 5 dakika kadar kaynattım. Şöyle bakın. Birinci sınıf tarhana çorbamız oldu. Tuzu tamamen kendi tercihinize göre ayarlayın. Tuzun oranı tuzun markasına göre değişiyor. Bir tatlı kaşığı kaya tuz attım ben. Bir çay kaşığı karabiber. Acıyı ne kadar seviyorsanız o kadar bir tatlı kaşığı da pul biber. Geldi sarımsağını atmaya. Ortalama 3 diş dövülmüş sarımsak. Şöyle bir karıştıralım. Tarhanamız da hazır. Kapağını bir açalım. Arkadaşlar yemeğe atarken de söylemiştim. 190 derece 45 dakika. 10 dakika daha süresini uzattım. Tam tamına yemeğimiz 55 dakikada oldu, pişti, kemiklerinden ayrıldı, lokum gibi oldu. Şimdi sunuma geçiyoruz. Şöyle yemeğimizi bir gösterelim. Mis gibi oldu. Eğer buna su koymuş olsaydınız bu yemeği pişiremezdiniz. Özellikle zaten baştan da söyledim su koymayın diye. Kapatsana yazın. Yemeğimiz bu. Bir tane de gösterelim. Özellikle arkadaşlar soruyorlar abi pişirdiğin yemeği göstermiyorsun diye. Hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Nasıl kemiğinden kendisi sıyrılıyor. Bir tane de patatesini gösterelim. Hamur gibi oldu. Hiç uğraşmayacağınız çok pratik bir yemek. Kesinlikle tavsiye ederim. Sadece tarife birebir uyun yeterli. Size çok güzel bir akşam yemeği. Kesinlikle misafirlerinize mahcup düşmezsiniz. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.